Hop. Ey maşallah.
Kova su doldurup adam fotoğraf çekiyor.
Ya abi.
Allah'ım ya. Adam. İlk mi?
Hop.
Batu, İlk mi?
Heh. İlk.
Çok güzel bir çinekop. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Herkese rast gelsin. İlk çinekopum. Güzel ve zevkli.
Takım neydi?
Takım Seahorse ters limon.
Ters
11 gram.
Hadi herkese rast gelsin. Bakalım oltaya takıldı. Hadi. Hop hop. Çok güzel. Hadi rast gelsin.
Turgut abi. Tabi tabi.
Oo iyi iyi maşallah.
Turgut abi ne diyorsun?
Bu bayağı iyi.
Harika vallahi.
Şunu. Heh.
Hop. Oo maşallah maşallah.
Hadi Turgut abi <laughs> senden de performansını bekliyoruz.
Adam. Adam adam.
Turgut abi hafif sağla at abi, sağ tarafa.